Zeplinler neden artık kullanılmıyor? İlk olarak içten yanmalı motorun geliştirilmesinden sonra ortaya çıkan Zeplinler, şişirilebilir hava bölmeli ve sert olanlar dahil olmak üzere bütün motorlu, hafif, hava gemileri için kullanılan terimdir. bin sekiz yüz doksan beşte Almanya'da, bin sekiz yüz doksan dokuzda ise Amerika Birleşik Devletleri'nde patentlenen Zeplinler tasarımının başarısından dolayı da o dönemde yaygın olarak kullanılmaya başlandı. Zeppelin'in tasarımındaki temel özellik enine halkalardan ve birkaç ayrı gaz torbası içeren uzunlamasına kirişlerden oluşan kumaş kaplı sert metal çerçevesiydi. Bu tasarım, Zeppelinlerin diğer hava gemilerine göre çok daha büyük olmasını sağlıyordu. Birinci Dünya Savaşı sırasında Zeppelinlerin tasarımı daha aerodinamik bir hal almaya başladı. Büyüklüğünü düşündüğümüz zaman aklımıza şu soru geliyor, bin dokuz yüz otuzlarda bu kadar büyük bir şey nasıl inşa edildi? İlk yapılan Zeppelin, kauçuk kumaştan yapılmış, on bir bin üç yüz metreküp hidrojenle doldurulmuş, on yedi gaz hücresi içeriyordu. Geminin altında güç üreten iki gandıl ve su soğutmalı bir sistem bulunuyordu. Zeppelin'in ana versiyonunun asıl sorunu hareketin bir ağırlık tarafından kontrol edilmesiydi. Bu da manevra yapmayı çok zorlaştırıyordu. Sonradan yapılan daha aerodinamik tasarımlarla daha hızlı ve daha hafif bir Zeppelin elde edildi. Ayrıca yeni tasarımlarda Zeppelinler eskisine göre neredeyse sekiz kat daha fazla güç üretebiliyordu. Zeppelinler, Zeppelin babası olarak bilinen Kont Ferdinand von Zeppelin tarafından üretilen sert hava gemileriydi. Yıllar önce, ucuz uçak biletleri bile hayal edilemezken, Zeppelinler gökyüzüne hükmediyordu. İlk Zeppelin bin sekiz yüz doksan dokuz kışında geliştirildi. bin dokuz yüz yazında ise tam on sekiz dakika süren ilk uçuşunu gerçekleştirdi. Yolcu taşıyan sivil Zeppelinler de üretilmişti. Dünyadaki ilk yolcu havayolu olan D L A G, başta sadece gezi turları yapan insanlı uçuşlar gerçekleştiriyordu. Sonrasında bin dokuz yüz on dokuz senesinde Bodensee adlı bir Zeppelin Berlin'den Güney Almanya'ya ilk uzun uçuşunu planladı. Trenle gidildiğinde yaklaşık yirmi saat süren yolculuk Zeppelin ile altı saat kadar sürdü. Toplamda yüz üç uçuş gerçekleştiren ve iki bin beş yüz yolcu taşıyan bu ilk sivil Zeppelin, uçakların da öncüsü oldu. bin dokuz yüz yirmilerin sonuna doğru iyice geliştirilen Zeppelinler bin dokuz yüz otuzlarda artık çok popülerdi. Birinci Dünya Savaşı geldiğinde ise Zeppelinler bombalama operasyonlarında kullanılmaya başlandı. Zeppelinlerin popülaritesi bin dokuz yüz otuz altı senesinde yaşanan bir facia ile son buldu.
Zeplinler neden artık kullanılmıyor? Hava gemileri Zeplinler, yirminci yüzyılın başlarında oldukça çekici bir hava yolculuğu şekli olarak görülüyordu. Ayrıca askeri uçaklar olarak da önemli bir rol oynamışlardı. bin dokuz yüz otuzlara gelindiğinde artık lüks hava gemileri teknolojik bir mucize olarak görülüyor ve başarılı bir şekilde Atlantik Okyanusu'ndan geçebiliyordu. Hatta o dönemde Empire State binasının kulesinin bir Zeppelin iskelesine dönüştürülmesi üzerine tasarımlar yapıldığı söyleniyor. Fakat bütün bunlar, altı Mayıs bin dokuz yüz otuz yedide yapılmış en büyük Zeppelin olma özelliği taşıyan L Z yüz yirmi dokuz Hindenburg isimli Zeppelin'in patlamasıyla sona erdi. üç Mayıs bin dokuz yüz otuz yedide Atlantik üzerinden yolculuk yapmak üzere Frankfurt, Almanya'dan ayrılan Hindenburg, otuz altı yolcu ve altmış bir mürettebat üyesi taşıyordu. Lakehurst'ta demirlemeye çalışırken bir kıvılcımın hidrojeni tutuşturmasıyla alevler içinde kaldı. on üç yolcu ve yirmi bir mürettebat ayrıca yer ekibinden bir sivilin de öldüğü kazada kalan herkes ağır yaralandı. Aslında en ölümcül Zeppelin felaketi bu değildi fakat en dramatik olanıydı. Hindenburg felaketi, yolcu hava gemileri çağını neredeyse bir gecede sona erdirdi. O zamandan beri, teknolojik gelişmeler uçakların ve helikopterlerin havacılığa hakim olmasına izin verdiği için Zeppelinlerin kullanımı da son derece sınırlı kaldı. Bu da Zeppelinlerin sahip oldukları sorunların çözülmesini zorlaştırdı. Büyük hacimleri nedeniyle Zeppelinlerin uçaklar gibi herhangi bir yere hızlanarak gitmesi için çok fazla enerji harcaması gerekmekteydi. Ayrıca hava gemileri Zeppelinler, hava durumundan çok fazla etkilenmekteydi. Hacimlerine nispeten çok az taşıma kapasitesine sahip Zeppelinler ayrıca uçaklara göre oldukça yavaştı. Bunlar da Zeppelinlerin yerini uçakların almasının sebeplerinden diyebiliriz. Günümüzde Zeppelinlerin birçoğu reklam panoları olarak, spor etkinliklerinde gösteri amacıyla ve hava fotoğrafçılığında kullanılıyor. Şu anda dünya çapında faaliyet gösteren Zeppelin sayısı ise yirmi beş gibi oldukça az bir sayı.